iki B'den üç B robot kolu yapım projemizin altıncı videosuna hoş geldiniz. Bu videonun amacı Arduino I D E ile robot kolunu çalıştıran kod hakkında bilgi vermek. Burada hatırlatmak istediğimiz önemli bir konu var. Birinci videomuzda da belirttiğimiz gibi robot kolumuz bu aşamada forward düz kinematics ve inverse ters kinematics olmadan çalıştırılmaktadır. Kodumuzda üç tane library kullanmaktayız. Birinci library'miz Wire Library ki standart bir library'dir. I iki C haberleşmesi için bize gereklidir. İkinci library'miz Liquid Crystal iki bin dört ile haberleşmeyi sağlayan, ona komut göndermeye yardımcı olan bir library'dir. Standart değildir. Sonradan yüklenmiştir. Adafruit I N A iki yüz on dokuz library'si de standart olmayan bir library'dir ve I N A iki yüz on dokuz ile iletişim kurmak, komut göndermek ve veri okumak için kullanılan bir library'dir. Bildiğiniz gibi Arduino'nun üzerine bir C N C Shield kullanıyoruz ve bu C N C Shield'in üzerinde de dört tane adım motoru sürücü bulunmaktadır. Bu adım motoru sürücüler Arduino üzerindeki belli pinlerle kontrol edilmektedir. Bu sürücüler C N C Shield üzerinde X, Y, Z ve A spindle aksisleri olarak tanıtılmıştır. Biz ise bunları kendi projemize uygun olarak eklem bir, eklem iki, eklem üç, eklem dörde denk gelen theta bir, theta iki, theta üç, theta dört açılarını kullanmak üzere, yani onları süren motorları kontrol etmek üzere kullanmaktayız. Bu yüzden P beş, P altı, P yedi ve P on üç dijital çıkışları theta bir, theta iki, theta üç, theta dört motorlarının yönlerini belirlemek için kullanılmaktadır. Yine P iki, P üç, P dört, P on iki dijital çıkışları ise motorları sürmek, çalıştırmak için, onlara pulse göndermek için kullanılmaktadır. P sekiz ise enable disable, çalışmaya hazır ol ya da çalışmaya hazır olma amacıyla kullanılmaktadır. Bunlar burada define ile kod içinde kullanılmak üzere sabitlere atanmışlardır. Daha önce bu konuda bilgi vermiştik niye böyle yaptığımıza dair. Yine define komutuyla P C F seksen beş yetmiş dördün I iki C adresi bu sabite tanımlanmaktadır. Liquid Crystal I iki C Library ise hem I iki C adresini tanımlamak hem de yirmi karakterli dört satırdan oluşan bir ekran olduğunu tanımlamak için kullanılmaktadır. Adafruit I N A iki yüz on dokuz ise I N A iki yüz on dokuz değişkeniyle I N A iki yüz on dokuz ile haberleşme yapmak, ona komut göndermek, verileri okumak için kullanılmaktadır. Gripper tutucu D C motorunun P C F seksen beş yetmiş dört üzerinden denetlendiğini söylemiştik. Bunun için bir mask ve komutlar oluşturduk. Bunlar bitwise komutlar. P C F seksen beş yetmiş dördün altı ve yedi numaralı pinleri D C motoru süren L doksan bir on sürücüyü kumanda etmek için kullanılmaktadır. Bu dirençlerin niye takıldığını daha önce belirtmiştik. Bildiğiniz gibi step motorları full step, half step, quarter step şeklinde çalışmaktadırlar. nema on yedi motorlar büyük çoğunlukla bir dönüşte iki yüz adım atacak şekilde yapılmaktadırlar. Full step'te iki yüz adım atmaktadırlar. Biz ise half step modunda kullandığımız için bunları dört yüz adım olarak tanımlamaktayız ve bunları define'e sabitlere atamaktayız kodda kullanılmak üzere. Eklem dört motoru ise küçük bir motorumuzdu. Üzerinde bir redüktör vardı ve bunun bir dönüşündeki adım miktarı altmış dörttür. Bunu full step olarak bu şekilde kullanmaktayız. P C F seksen beş yetmiş dördün sıfır, bir, iki ve üç nolu pinlerini kullanarak eklemlerin sıfır konumu bulmada kullandığımızı söylemiştik.
Burada bitwise hesaplama için eksenlere ait maskları oluşturuyoruz. Adım motor sürücülerimize kare dalga şeklinde sinyal göndermemiz gerekiyor. Bunların bir periyodu var. Biz bu periyodun yarısını kullanıyoruz. Bizim periyodumuz beş yüz mikrosekundken, yani beş yüz mikrosaniye iken biz iki yüz elli mikrosaniyelik bir yarım periyodu hesaplarımızda kullandık. Daha önce belirttiğimiz gibi kullandığımız bazı motorların üzerinde redüktörler var. Ayrıca bazı eklemlerde kayış kasnak sistemiyle bir tork kazancı elde ediyorduk. Bunlarla ilgili bir takım sabitleri burada tanımlıyoruz. Eklem bir motorunun redüktörü bire on dörtlük bir redüktör. Kayış kasnak sisteminde bir kazanç yok. Eklem ikinin motorunun redüktörü beş nokta sıfır beşe bir bir redüktör ve kayış kasnak sisteminde de üçlük bir kazanç var. Yine eklem üçün motorunda bir redüktör yok fakat kaskat kayış kasnak sistemiyle altılık bir kazanç elde ediyoruz. Eklem dörtün kendi redüktörü üzerinde de altmış dörde birlik bir kazanç elde ediyoruz. Burada kodumuzda kullandığımız bir takım değişkenler tanımlanmaktadır. Birinci videomuzda görünen robot kolumuzun hareketlerini sağlayan iki tane matrisimiz vardır. Bu matrislerden birincisi grip matris. Videomuzun sonunda bir malzemeyi bir yerden alıp başka bir yere taşımak için gerekli olan açıları gönderen matristir. Diğeri ise demo matrisi. Videonun ilk kısmında kolumuzu hareket ettiren bütün açıları içeren bir matristir. Matrislerde örnek matriste olduğu gibi sıfır kırk beş, eksi doksan, sıfır sıfır gibi bir değerler var. Birinci değişken teta bir, ikinci değişken teta iki, üçüncü değişken teta üç, dördüncü değişken teta dört değerlerini vermektedir. Beşinci değişken ise tutucunun durumu ile ilgili bilgi vermektedir. Eğer bu değer sıfır ise tutucu kapanıyor, kapalı demektir. bir ise tutucu açılıyor, açık demektir. Diğer bazı değişkenlerimiz. Bildiğiniz gibi Arduino sketchleri, kodları iki bölümden oluşmaktadır. Setup ve Loop. Setup'ta bir kereye mahsus çalıştırılan kodlar ve bazı atamalar yapılmaktadır. Serial Begin'le seri ekran haberleşmesini başlatıyoruz. Wire'ı başlatıyoruz. I N A iki yüz on dokuz library'yi başlatıyoruz. L C D library'yi başlatıyoruz. Portların yani dijital I O'ların input mu output mu olacağını tanımlıyoruz. Arduino I N A'ya enerji verildiğinde iki bin dört ekranımızda gördüğümüz ilk değerler bunlardır. Daha sonra kod loop'a girmektedir. Loop'ta da gene kullandığımız bir takım parametreler var ve seri ekrandan bazı komutlar almamız gerekiyor. D disable yani sürücüleri disable et. E enable sürücüleri enable et ve I initialize kolu initialize et. Sıfır noktalarını bul, oraya getir. Initialize işlemi bittikten sonra bir de R komutumuz var. Run komutu verilen matrislerdeki açı değerlerine göre kolumuz hareket etmektedir. Initialize işlemine ikinci eklemden başlıyoruz. Çünkü Arduino'ya enerji verilmediğinde motorlar disable olmuş konumunda ve herhangi bir fren sistemi olmadığı için kolumuz zemine düşmektedir. Eğer birinci eklemden initialize işlemine başlatırsak kolun üçüncü ve dördüncü eklemleri zemine sürteceği için eklem birin initialize işlemi düzgün yapılamayacak. O yüzden öncelikle eklem üç, eklem dört hareket ettirip bütün sistemi yukarı kaldırıp ondan sonra eklem biri initialize ediyoruz. Bu yüzden ilk eklem ikiyi initialize etmekle başlıyoruz. Eklem ikinin initialize işlemine başlarken öncelikle ekranımıza eklem ikinin initialize işleminin başladığına dair bir mesaj yazıyoruz. Daha sonra eklem ikiye ait motorun saat yönünün tersine dönmesi için ilgili pini high konuma getiriyoruz ve bir for loop'un içine giriyoruz. For loop'ta adım motorumuza adım attırırken bir yandan da P C F seksen beş yetmiş dördün sıfır numaralı pininden Hall effect'ten gelecek sinyali okuyor. İlgili mıknatıs Hall effect sensörünün önüne geldiğinde sıfır dereceye yakın bir konuma geldiğimizi anlıyoruz. Niye yakın diyoruz? Çünkü mekanik olarak tam sıfır derecede Hall effect ve mıknatısı karşı karşıya koymak çok zor. Mutlaka bir mekanik kaçıklık oluyor. Fakat oraya geldiğimizde deneme yanılma yöntemiyle ve bazı ölçümlerle eklemi tam sıfır dereceye getirtebiliyoruz. Burada bizim bulduğumuz sonuç yirmi bir tane fazladan adım attırmak motora, saat yönünün ters yönü. Bunu yaptığımızda eklem tam sıfır dereceye gelmiş oluyor fakat eklemi burada tutmuyoruz. doksan dereceye döndürüyoruz. Bunu da yaptıktan sonra bizim initialize işlemimiz eklemi iki üzerine bitmiş oluyor. Initialize işleminin bittiğine dair mesajı ekrana yazdırıp eklem üçün initialize işlemine başlıyor. Resimde görüldüğü gibi eklem üçümüz artı yüz yirmi derece civarında bir konumda durmaktadır. Öncelikle eklem ikide olduğu gibi mıknatısın eklem üç Hall effect'inin altında bir yere konumlanması gerekiyor. Yani eksi açılarda bir yerde olması gerekiyor. Bunun için eklem üç motorumuzu saat yönünde dönecek şekilde ayarlayıp motorumuzu çalıştırmaya başlıyoruz. Her adımdan sonra P C F seksen beş yetmiş dördün bir numaralı pininden mıknatısın Hall effect'in karşısına gelip gelmediğini kontrol ediyoruz. Bu şekilde loop devam ediyor. Mıknatıs Hall effect'in karşısına geldiğinde bu loop'tan çıkıyoruz ve eklemimizi mıknatıs Hall effect'in biraz daha altında olacak şekilde bir miktar daha saat yönünde döndürüyoruz. Daha sonra eklem üç motorumuzu artı yönde, yani saat yönünün tersine dönecek şekilde ayarladıktan sonra eklemimizi yukarı doğru kaldırmaya başlıyoruz adım adım ta ki mıknatısımız tekrar Hall effect'e gelene kadar. Bu arada gene P C F seksen beş yetmiş dördün bir numaralı piniyle mıknatısın Hall effect'in karşısına gelip gelmediğini kontrol ediyoruz. Mıknatıs Hall effect'in karşısına geldiğinde burası bizim artık mekanik olarak takribi sıfırımız. Ondan sonra eklem üçü eklem ikide olduğu gibi doksan derecelik açıya getiriyoruz. doksan derecelik açıya geldiğimizde eklem üçün initialize işlemi bitmiş oluyor. Eklem üçün initialize işleminin bittiğine dair mesajı ekranımıza yazıyoruz ve eklem birin initialize işlemine başlıyoruz. Eklem birde kullandığımız initialize kodu eklem iki ve eklem üçte kullandığımız initialize kodunun hemen hemen aynısı. Sadece bazı parametreler farklı. Öncelikle eklem bir motorunu saat yönünün tersine dönecek şekilde ayarlıyoruz ve yavaş yavaş motorumuza saat yönünün tersine dönecek şekilde adım attırmaya başlıyoruz. Her adımdan sonra P C F seksen beş yetmiş dört üzerinden mıknatısın Hall effect karşısına gelip gelmediğini kontrol ediyoruz. Hall effect'in karşısına geldiğinde burası bizim mekanik sıfırımız oluyor. Biz ise sanal sıfıra getirtmek için eklemimizi saat yönünde çevirmemiz gerekiyor. Bunun için önce eklem motorunu saat yönünde dönecek şekilde ayarlıyoruz. Ondan sonra sıfıra gelecek şekilde motoru döndürüyoruz. Sonuçta eklem birin initialize'ı da bu şekilde yapılmış oluyor. Bundan sonra eklem dördün initialize'ı başlıyor. Eklem dördün initialize kodu da Diğer eklemlerin initialize kodlarıyla hemen hemen aynı. Bazı parametreler ve sırası değişik. Öncelikle eklem motorumuzu saat yönü tersine dönecek şekilde ayarlıyoruz ve bir miktar döndürüyoruz. Daha sonra eklem motorunu saat yönünde dönecek şekilde ayarlıyoruz ve adım adım döndürmeye başlıyoruz. Her adımdan sonra P C F seksen beş yetmiş dört üzerinden mıknatısın Hall effect'in karşısına gelip gelmediğini kontrol ediyoruz. Oraya geldiğinde bu bizim mekanik sıfırımız oluyor. Buna karşılık sanal sıfırımızı, yani kodda kullanacağımız referans sıfırımıza getirtmek için ufak bir ayarlama yapıyoruz ve böylece eklem dördünde initialize bitmiş oluyor. Initialize işleminin son adımı olarak burada kolumuzun şu anki konumuna ait başlangıç açı değerlerini ilgili değişkenlere tanımlıyoruz. Yani eklem bir açımız sıfır, eklem iki açımız doksan derecede, eklem üç açımız sıfırda ve eklem dört açımız sıfırda. Böylece initialize işlemini bitirmiş oluyoruz. Bundan sonra kolumuzu verdiğimiz açılarla hareket ettiren kod kısmına geçeceğiz. Kolumuzu hareket ettiren kod burada başlıyor. Buradaki ilk kontrol ettiğimiz değişken initFlag değişkeni. Yani initialization işleminin yapılıp yapılmadığını kontrol ediyor. Eğer yapılmışsa kodu çalıştırmaya devam ediyor. Eğer yapılmamışsa kodu çalıştırmıyor. Çünkü initializasyon yapılmadan önce referans noktalarımızı bilemiyoruz. Burada seri ekrandan gelen karakterin kontrolü yapılıyor. Doğru karakter yapısı mı geldi diye. Ve iki tane komutumuz var aslında. Run komutu demiştik ama run komutu iki komuttan. R ve G komutları. R, birinci videoda gördüğünüz kolun değişik açılarla hareket yapması. G ise gripper tutucu. Gene videoda gördüğünüz tutucumuzun bir malzemeyi tutup başka bir yere taşıması ile ilgili komut. Burada switch komutuyla seri ekrandan girilen komutun hangisi olduğunu denetliyoruz. Eğer R ise büyük matrisimizi, pointer'ımızı atıyoruz ve onunla ilgili verileri buraya giriyoruz. Pointer kullanmamızın sebebi aslında matrixte bir pointer ve bellekte oldukça büyük bir alan tutuyor. Aynı alanı tutacak yeni bir değişken kümesi oluşturmak bellek kapasitemizin oldukça tüketilmesine sebep oluyor. O yüzden pointer kullanarak matrisimizin ilk başlangıç sıfır adresini belirliyor. Böylece bellekte oldukça bir alan tasarrufu yapmış oluyor. Bilgi vermekte kolay olsun diye demo matrisimizi kopyaladık. İlk açımız, gideceğimiz açı burası ve demo matrisimizde kırk tane satır var. Yani kırk tane değişik açı grubu var. kırk satırdan beş kolondan oluşan bir matrix. Sıfırıncı elemandan başlayıp kırkıncı elemana gidene kadar saymak için bir matrix row indeksi oluşturuyoruz ve bu sıfırıncı elemanı gösterecek şekilde ayarlıyoruz. Burada saydırıyoruz. Burası kırk. kırka gelene kadar loop devam edecek. Döngü devam edecek. Next dediğimiz, yani bir sonraki açı değerlerini değişkenlere atıyoruz. Pointer aritmetiğini kullanarak ve gripper konumunu atıyoruz. Verileri işleme başlamadan önce ekrana yazıyoruz. Yani şu an şu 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 açılara gideceğim ve gripper pozisyonum bu olacak şekilde. X, Y, Z Koordinatları hakkında da bilgi vereceğimizi söylemiştik ama şu anki kodumuz forward ya da inverse kinematik olarak çalışmadığı için bu bilgileri üretmiyoruz. Forward ve inverse kinematik olarak çalışan kodlarda bunları üretebileceğiz. Burada da tutucu ile ilgili olan bilginin verildiği kısım ekranda gene. Bırak yazıyorsa bırakıyor ya da bıraktı, tut yazıyorsa tutuyor ya da tuttu anlamında. Eksen açılarının initialize sonrası geldiği ilk konum açılarını belirliyor. Burada son mevcut açı olarak kullanılan ilk açı değerleridir. Loop'a ilk girildiğinde bir kez kullanıyoruz. Yani kolumuzun initialize sonrası geldiği konumdaki açı değerleri. Bunları başlangıç açısı olarak giriyoruz ve bunu bir kere kullanıyoruz. Bir daha kullanmıyoruz çünkü bunlar değişiyor zaten. Kolun olduğu konumla gitmesi istenen konum açıları arasındaki farkı current angle olarak hesaplıyoruz. Ayrıca motor direction fonksiyonu ile yani subroutine'inde motorların hangi yönde döneceğini belirliyoruz. Eğer burada olduğu gibi açı değerleri artıysa motorlar artı yönünde, yani saat yönün tersi yönde. Eğer eksi ise eksi yönde, yani saat yönünde hareket edecek şekilde motor direction fonksiyonu bu işlemi yapıyor. Bunu aşağıda anlatacağız. Biz normal motorların adım hesaplarında artı ya da eksiyi önemsemeden absolute değerleri kullandığımız için açıların absolute değerlerini alıyoruz. Bu fark açısı için mekanik katsayı çarpanlarına göre motor adım adetlerini buluyoruz. Örneğin motor redüktör oranı beş ve kayış kasnak oranı üç ise toplam oran on beş oluyor. Motor üç yüz derece döndüğünde redüktör kayış kasnak sisteminin en sonundaki eklem yirmi derece dönmüş oluyor. Burada bu hesabı yapıyoruz. Tabi bunlar floating değerler çünkü bölmeler, çarpmalar var ve elde ettiğimiz değerler floating, yani ondalık değerler. Biz ise programımızda adım hesapları yaparken tam sayılara ihtiyacımız var. Yani on buçuk adım git, on nokta üç adım git diyemiyoruz. on adım git, on bir adım git, dokuz adım git, üç adım git şeklinde yapabiliyoruz. O yüzden bunları tam sayılara çevirmemiz gerekiyor. Eğer ondalık değişkeni bir tam sayı değişkene atarsanız, örneğin on nokta üç ise on olarak atar. on bir nokta sekiz ise gene on olarak atar. on bir nokta dokuz ise gene on olarak atar. O yüzden biz sıfır nokta beş değerini her ondalık değişkene ekleyerek bir üst tam sayı değerini buluyoruz. Yani on nokta üç artı sıfır nokta beş olduğunda on nokta sekiz oluyor. Buradaki adım değerimiz on. Ama on nokta yedi artı sıfır nokta beş on bir nokta iki oluyor. Buradaki adım değerimiz on bir oluyor. Hesap bu şekilde yapılıyor. Daha sonra drive motor fonksiyonumuz var. Bu fonksiyon motorların verilen adım sayıları kadar sürülmesini sağlıyor. Bunu da aşağıda anlatacağız. Motorlar sürülüp kolumuz gelmesi gereken konuma geldiğinde en son yaptığımız işlem geldiği konum bizim artık mevcut açımız oluyor. Yani şu anki açımız oluyor. O yüzden geldiği konum açıları, yani sıfır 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 değerlerini bu current angle değişkenlerine atıyoruz. Bu bizim loop'un, yani döngünün en başındaki şu işlem. Bu bizim loop'umuzun, döngünün buradaki Yapılan işlemin aynısı oluyor. Next, bir sonraki matristeki açı grubumuz. Bu da en son geldiğimiz konum, aşağıda atama yapmıştık. Bu da fark. Tabii fark için ayrı değişken kullanmadık. Çünkü bunu bu şekilde işlem yaparak bir değişkenle iki değişkenin yapacağı işi yapabiliyoruz. Böylece statik RAM'de bayağı bir bellek alanı tasarrufu yapmış oluyor. Motor Direction fonksiyonu. Daha önce söylediğimiz gibi bu fonksiyonda motorların hangi yönde döneceği karar veriliyor. Burada tekrar hatırlatmak isteriz ki eğer C N C Shield üzerindeki motor sürücüler sürekli enable pozisyonunda kalmazsa motor kolu pozisyonu kaybediyor çünkü motorlar kontrolsüz kalıyor. Bu yüzden enable'ın sürekli olarak kalması gerekiyor kolun aktif olduğu süre boyunca. Diğer bir bilgi, setup'ta bu işlemi yapmıştık. Burada kısa bir bilgi vermek istedik. D register'ı dijital giriş çıkışların birden yediye kadar olan kısımlarını tek bir kerede bitwise operasyonla giriş ya da çıkış olacak şekilde ayarlanmasını sağlıyor. Hepsini tek tek digital write komutuyla yapmak yerine bitwise operasyonla bir kere de yapabiliyoruz. sekiz tane pinin giriş ya da çıkış olmasını. Buradaki işlem aslında basit bir işlem. Öncelikle ilgili motorun açısına bakılıyor. Burada theta bir, yani Q bir motoru. Eğer bu sıfırdan küçükse saat yönünde motor çevriliyor. Sıfırdan büyükse saat yönünün tersi çevriliyor. Yine bitwise operasyonla ilgili motorun yönünü belirleyen pin buradan ayarlanıyor. Burada da bunun açıklaması var. Daha detaylı bilgi için internette bitwise operasyonlarla için bir, bir sürü bilgi bulabilirsiniz. İkinci motorda gene aynı mantık var. Üçüncü motor aynı kod. Dördüncü motor aynı kod. Motor direction fonksiyonu bu kadar. Drive motor fonksiyonu. Daha önce söylediğimiz gibi drive motor fonksiyonu motorların loop kısmında hesaplanan adım değerleri kadar adım atmalarını sağlayan, yani motorları süren fonksiyon. Belirlenen açılara ulaşana kadar adım arttırır. Bunun içinde bir tane while döngüsü var. Bu while döngüsünde her bir motor için bir adım sayıcı var. Ve bu adım sayıcılar kontrol sırasında her adımdan sonra bir kere arttırılıyor ve burada kontrol ediliyor. Ta ki bu adım sayıcılar hesaplanan adım değerlerine ulaşana kadar. Her bir motor için bir if else if kontrol komutu var. Burada öncelikle step flag kontrol ediyor. Step flag, bildiğiniz gibi step motor sürücüleri ilgili dijital pinlerden gönderilen bir kare dalgayla sürülüyorlar. Step flag bu kare dalganın oluşturulması için kullanılıyor. Eğer step flag true ise bu kısım çalışıyor ve burada bitwise operasyon kullanıyoruz gene. Çünkü digital write yavaş bir fonksiyon, zaman alan bir fonksiyon ve bitwise operasyonları aslında onlara göre bu dijital giriş çıkışlar için çok daha uygun komutlar. Fakat iyi anlaşılması gerekiyor. Aksi takdirde kullanması biraz zor. Biraz dikkatli kullanmak gerekiyor. Buraya girdiğimizde ilgili dijital çıkışın pulse çıkışını bir yapıyoruz. Yani kare dalganın on bir kısmını üretiyoruz ve setup flag false yapıyoruz. Ve buradan çıkıyoruz. Bir sonraki motora gidiyoruz. Aynı işlem orada yapılıyor. Üçüncü, dördüncü motorda da aynı işlem yapılıyor. Tekrar başa geliyoruz. Önce step flag'a bakıyoruz. Step flag'ımız false'tu. Demek ki biz buradaki bölümü yapacağız ve halen step sayıcımız, adım sayıcımız hesaplanan adım değerinden az. Gene bir bitwise Operasyon yapıyoruz ama bu sefer ilgili dijital çıkışı sıfır yapıyoruz. Yani kare dalganın sıfır off kısmı. Böylece bir periyodu tamamlamış oluyoruz. Yani bu bir adıma denk geliyor. O yüzden step counter'ımızı, step sayıcımızı bir arttırıyoruz ve bir sonraki döngüde kare dalganın on kısmını, bir kısmını üretmek için de step flag true yapıyor. Bu bütün motorlar için aynı şekilde devam ediyor. Herhangi bir motorun step sayıcısı hesaplanan adım sayıcısına ulaştığı zaman o motor istenen açıya gelmiş demek oluyor. O yüzden o motorun hareketi durduruluyor. Diğer motorlar eğer istenen adım sayısına ulaşmamışlarsa o motorlar harekete devam ediyor. İlk adım sayıcısı hesaplanan adım değerine ulaşan motor duruyor. Bütün hepsi durduğu zaman da while döngüsünden çıkıyoruz. Böylece aslında aynı anda dört tane motoru eş zamanlı olarak hareket ettirmiş oluyoruz. Bu arada dördüncü motorun if kontrol komutundan sonra bir periyot kadar bir bekleme yapıyoruz. Ondan sonra motorlar tekrar çalışmaya devam ediyor. Drive motor fonksiyonu içinde tutucuyu süren bölüm de var. Hatırlayacağınız gibi tutucuyu biz P C F seksen beş yetmiş dördün altıncı ve yedinci pinleriyle sürüyoruz. Bunun için de Wire Library'yi kullanıyorduk. Drive motor fonksiyonumuzun içinde tutucu motorun da süren bir bölüm var. Burada öncelikle Matrix'ten dört tane açı ve artı tutucu ile ilgili olan bilgileri okuyoruz. Yani şu konumdaki bilgiyi. Eğer bu bir ise tutucunun tutma yönünde çalışması gerekiyorsa if control komutunun burasına giriyor. Eğer açma yönünde çalışması gerekiyorsa if control komutunun bu kısmına giriyoruz. Tutma yönünde çalışacaksa tutucunun motorunu çalıştıracak şekilde P C F seksen beş yetmiş dört üzerinden direction grep değişkenini gönderiyoruz ve yüz elli milisaniye kadar bekliyoruz. Bu üzerinde bir somun hareket ettiren bir vida ve mekanizma hareket ettiriyor. Normal çalışmasında otuz beş kırk miliamper çekerken sıkışma anında iki yüz elli, üç yüz, üç yüz yirmi miliamper civarında bir akım çekiyor. İlk kalkış sırasında ise bir sıkışma varmış gibi çok yüksek akım çekiyor. Biz motoru çektiği akımla anlıyoruz. Çünkü tutma konumuna geldiğinde artık daha fazla hareket edemiyor, sıkışıyor ve akım yükseliyor ya da açma konumuna geldiğinde en uç noktaya geldiğinde tekrar sıkışıyor. Bu sefer akım ters yönde artıyor. Bu yüzden bir yüz elli milisaniyelik gecikme koyarak bu ilk kalkış anında motorun çektiği fazla akımla hatalı işlem yapmasının önüne geçiyoruz. Bu takribi deneme yanılma yoluyla bulduğumuz bir değer. Biraz daha aşağıda, biraz daha yukarıda olabilir ama bizim bulduğumuz, emniyetli gördüğümüz bir değer. Bundan sonra bir while döngüsü içine giriyoruz. Yine on dokuzdan gelen akım değerinin iki yüz seksen miliamper altında olup olmadığını kontrol ediyoruz. Ve while döngüsü içinde yine iki yüz on dokuz library'si yardımıyla gelen akımı okuyoruz. Bu akım iki yüz seksen miliampere geldiğinde ya da geçtiğinde tamam diyoruz. Bu artık kapanma noktasına gelmiş ve döngüden çıkıyoruz. Açma konumunda ise eğer matriksteki verilen değer sıfırsa Bu kısma giriyoruz. Burada gene P C F seksen beş yetmiş dört üzerinden Direction Release aç komutunu gönderiyoruz. Sıkışmadan dolayı yüz elli milisaniye kadar bekliyoruz ve ondan sonra ve tekrar bir while döngü içine giriyoruz. Bu döngüde tekrar I N A iki yüz on dokuzdan gelen akımı fakat bu sefer ters yönde, eksi yönde kontrol ediyoruz ve buradan sürekli döngünün içinde I N A iki yüz on dokuz library'sini kullanarak aldığımız değeri kontrol ediyoruz. Eksi iki yüz yetmiş, iki yüz seksen de olur. Altına düştüğünde açma konumuna geldi, mekanizma son limitine geldi, sıkıştı diyoruz ve döngüden çıkıyoruz. Her iki açma ya da kapama işlemlerinden sonra if kontrol cümlesinden çıktığımızda motoru durduruyoruz. Bu bir malzemeyi tutma için de geçerli. Bir malzemeyi tutması demek tutucunun kapanma yönünde çalışması demek. Aradaki malzemeye geldiğinde akım iki yüz seksen miliamperin üzerine çıkacak ve malzemeyi tuttuğunu anlayacak ve böylece işleme devam edecek. Tutma fonksiyonumuz malzeme tutma yönünde ve tamamen kapatma şeklinde iki işlevli çalışıyor. Burada akselerasyon fonksiyonlarını, subroutine'lerini görüyorsunuz ama bunları bu programda kullanmıyoruz. Daha sonra forward ve inverse kinematics'lerde kullanmayı hedefliyoruz. Gördüğünüz gibi dört D O F, Degree of Freedom, serbestlik derecesine sahip bir robot kolunu çalıştıracak kodu yazmak zor bir işlem değil. Bütün mesele öncelikle kafanızda bir algoritma oluşturmak, kullanacağınız fonksiyonları düzgün belirlemek, algoritmayı düzgün belirlemek, bıkmadan usanmadan çalışmak ve hedefinizi gerçekleştirmek. Bu kadar karmaşık gibi görünen bir robot kolunu çalıştıran kod aslında bu kadar basit. Ben bu kodu web ortamında paylaşmayı hedefliyorum. Uygun bir paylaşım ortamı bulduğumda bu videonun altına link vereceğim. İsteyenler oradan indirip üzerinde çalışabilirler. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bundan sonraki videomuzda Forward Kinematics konusunu anlatacağız. Eğer şimdiye kadar olan videolar hakkında, Arduino hakkında, robot kolu hakkında sormak istediğiniz, bilgi paylaşmak istediğiniz konular olursa roborduino at gmail nokta com adresinden ya da videoların altındaki chatten bana bu sorularınızı iletebilirsiniz. Elimden geldiğince ben de sorularınızı yanıtlamaya çalışacağım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.